Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerin karşısında tabii ki arkadaşlar Mobile Legends'te yine kazan ya da kaybede güzel bir oyunla devam edeceğiz arkadaşlar. De- demem gerekiyor ki zorlu, kolay, hangisi önümüze çıkarsa arkadaşlar bu şekilde savaşmayı deneyeceğiz. Bakalım nasıl geçecek. Şurada etkinlikler var aslında. Sıralı olarak ben burada sadece bir yıldız almıştım. Bu bayağı güç isteyen bir şey. Burada kulüp var. V S var, burada V S atabiliyorsunuz. Özel var. Aksiyonlu geçen var. İlk baş bir klasik atalım sizinle. İsterseniz. Hem buradan oyunu başlatayım. Şimdi buradan karakter seçmem gerekiyor.
Ready, go!
For honor! My blood boils! Kill all at once!
Abi ben karakterim nerede?
Wait for it.
Tamam.
Jet Alpha is online.
Heh, işte.
Fight! Fight for the ultimate answer!
Şimdi bununla bir deneyelim. Bununla ben çok iyi şeyler yaptığımı gördünüz zaten bu karakterle. Bu karakterle şansımı bir deneyeceğim. Bakalım şansım nasıl gidecek ben de bilmiyorum.
Welcome to Mobile Legends!
Hadi beyler. Kendinizi bir gösterin abi.
Five seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them! All troops deployed!
Şu an benimle gelen hiç yok mu ya? Lan tek bıraktınız beni. Kaçmayın.
Mother, I know you are watching over me. Forging ahead is the only way for me to escape the past.
Allah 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 Allah. Savaş.
Kule bana
Only I have the power.
ben de öyle bir
Icefield warriors, don't bring shame upon our ancestors' glory. A warrior's strength comes from everything she loves. I'll carry my faith to the grave. A true warrior would give life to the things she wants to protect.
Turtle resurrecting soon.
I have to be strong enough to shelter my people. Forefathers, I need my answer.
Abi şu an canım yok ya.
I'll carry my faith to the grave.
Oh.
I die a warrior. Forging ahead is the only way for me to escape the past.
Devam bro. Devam edin, geliyorum. Aynen, ben de şu an bir kişi gelsin ya. Abi niye gidiyorsun Allah rızası için ya?
A warrior's strength comes from everything she loves.
First blood. You have been slain.
Kule bana sıktı arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şimdi o kulenin canını almaya geliyorum.
I have to be strong enough to shelter my people.
Ya şu an bir tane adam deli olacağım ya. Hayır hayır, geri gitmeyin. Ya niye gidiyorsunuz? Manyak orta ya.
Where to next?
Ne var oğlum? Oğlum ha. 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 Niye kaç?
A warrior's strength comes from everything she loves.
Ally has been slain. You have slain an enemy.
Forging ahead is the only way for me to escape the past. Forefathers, I need my answer.
I have to be strong enough to shelter my people. My axe begs to differ.
Ally has been slain.
Ölmemek, ölmek istemiyorum.
You destroyed the turret. Launch attack.
Aa, canım yok.
Where to next?
Canım yok diye kaçtım arkadaşlar. Canımı doldurup şimdi üstlerine doğru gideceğim.
Forging ahead is the only way for me to escape the past. I'll carry my faith to the grave. I will not dishonor the name you gave me.
Enemy has been slain.
Oraya gitme gitme dur.
If only I had the power. My axe begs to differ. Where to next?
Oo, ben yiyorum. Hayır, bana mı vuracak?
A warrior's strength comes from everything she loves.
Ulan öl artık, öl.
Where to next? I have to be strong enough to shelter my people. Icefield warriors, don't bring shame upon our ancestors' glory. I'll carry my faith to the grave.
An ally has been slain. You destroyed the turret. Launch our turret has been destroyed. Our turret has been destroyed. Request backup.
If only I had the power.
Our turret under attack. Slain.
Lan.
I'll carry my faith to the grave.
Ally has been slain. Ally has been slain.
I will not dishonor the name you gave me. Ha! My axe begs to differ. I will not dishonor the name you gave me. Forging ahead is the only way for me to escape the past.
Ally has been slain. Enemy has been slain.
I have to be strong enough to shelter my people.
Executed.
I die a warrior.
Ulan iki kişi adama dalmak ne ya?
Forging ahead is the only way for me to escape the past.
İki kişi adama dalmak ne ya? E geliyorum üstünüze. Hadi bu sefer de beni öldürün. Bakalım nasıl öldüreceksiniz. Çok geliyorum lan üstünüze. Kaçın oğlum.
Our turret is under attack. Been destroyed. Request backup.
I'll carry my faith to the grave.
Enemy has been slain. Double kill. Our inhibitor turret is under attack.
I have to be strong enough to shelter my people.
Our turret is under attack. Our inhibitor turret is under attack.
Mother, no Those who are watching over you.
Our turret has been Our turret has been destroyed. Request backup. Request backup. Enemy has been slain. Killing spree. Our base is under attack.
I'll carry my faith to the grave.
Our base is under attack.
Oyunu toplayayım.
A true warrior would give life to the thing she wants to protect. A warrior's strength from
You have slain an enemy. Enemy rampage executed.
Forefathers, I need my answer.
You have slain an enemy.
I have to be strong enough to shelter my people.
Killing spree. Shut down.
Sanki ben öldürdüm gibi ama neyse. Ben öldürmedim ya onu.
Icefield warriors, don't bring shame upon our ancestors' glory.
Our base is under attack.
İleri askerler ileri, yalnızdayım oğlum. Yalnız
Executed. Our base is under attack.
bot adamı öldürdü ya, böyle bir şey yok.
Forefathers, I need my answer.
You have slain an enemy. Ally has been slain. Our inhibitor turret is under attack.
Where to next? If only I had the power.
Our inhibitor turret is under attack.
Forging ahead is the only way for me to escape the past.
Enemy has been slain. Our inhibitor turret is under attack.
I have to be strong enough to shelter my
You have slain an enemy. Base is under attack.
I will not dishonor the name you gave me.
Base is under killing spree.
I'll carry my faith to the grave. A true warrior would give life to the things she wants to protect.
Ally has been, an enemy has been slain. You destroyed the turret. Launch attack.
Only I had the power. My axe begs to differ.
Our inhibitor turret is under attack. Our turret has been destroyed. Request backup.
I will not dishonor the name you gave me.
Mega kill. The past is double kill. Enemy has been slain.
I have to be strong enough to shelter my people. A true warrior would give life to the things he wants to protect. Icefield warriors, don't bring shame upon our ancestors' glory.
Can toplayıp, can toplayıp geliyorum. Bekleyin. Azıcık bekleyin.
Forging ahead is the only way for me to escape the past.
Fazla gelsin.
Enemy has been slain. Monster kill. Your team destroyed a turret. Launch attack. Base is under attack.
I'll carry my faith to the grave.
Base is under attack.
Yapma.
If only I had the power. Forging ahead is the only way for me to escape.
Legendary!
Ha! My hands beg to differ. The past, the past!
Double kill!
I will not dishonor the name you gave me. Forging ahead is the only way.
Legendary! Double kill!
Abi rakip takım yenilgiyi kabullendi diyor. Gerçekten yapmayın aga ya.
Victory!
Ya üzüldüm bak şimdi. Ama böyle olmaz ki kardeş. Ya üzüldüm ya. Ya abi ya. Ama valla niye öyle bir şey yaptınız bilmiyorum ama gerçekten hani üzüldüm. Cidden üzüldüm. yirmi yediye on üç yenilmiş arkadaşlar. Arkadaşlarımız daha doğrusu. Onlar için gerçekten üzüldüm. Öyle söyleyeyim ama vallahi elimden geleni yaptım. Yani böyle bitmesini gerçekten istemezdim. Hepinizden çok özür diliyorum ya. Vallahi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar V P'yi ben aldım. Şurada görüyorsunuz ama vallahi cidden üzüldüm ya. Özür dilerim yani. Çok özür dilerim. Yine de elinize kolunuza sağlık. Güzel oynadınız. Siz adamsınız. Siz adamsınız kardeşim.
You should be ashamed for not trusting yourself.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi, eee, böyle bir oyun çevirdik. Karşı tarafa gerçekten, eee, niye öyle bir şey yaptı bilmiyorum ama cidden çok üzüldüm. Keşke yapmasalardı. Eee, böyle bitmesini gerçekten istemezdim. Çok güzel bir oyun da çevirdiler. Ellerine kollarına sağlık. Eee, ama yani biz de elimizden, elimizden geleni yaptık. Üzüldüm yani, niye geri çekildiklerini de bilmiyorum ama yani geri çekilmeseler de bu maçı alabilirlerdi, öyle söyleyeyim. Çünkü çok delikanlı oyuncular vardı oyunda.
Yine de yani ellerine kollarına sağlık diyorum. Yani eğer benden kaynaklanıyorsa ben sadece oyun oynadım arkadaşlar yani. Ee, ve inşallah yani sizin de e, böyle anlamışsınızdır arkadaşlar. Çünkü e, ne yapayım yani, oyun sonuçta hani öldürmek zorundasın, ölmek de zorundasın, öldürmek de zorundasın arkadaşlar. Yani bu böyle bir oyun. Ben ölmüyor muyum? Ben de ölüyorum. Kaç oyun kaybediyorum yani, görüyorsunuz ama üzüldüm yani, keşke böyle bir şey yapmasa, yapmasaydılar. Ya benim açımdan daha güzel olabilir.
Three thousand worlds, and not a single worthy foe.
Keşke yapmasaydınız ya. Bak şimdi ya.
They call me a hero because I saved my nation from
Ya. Hani karşı taraf arkadaşları gerçekten çok seviyorum. Gerçekten de çok üzüldüm. Hani yapmamanızı gerçekten gönülden isterdim. Keşke öyle bir şey yapmasaydınız. Yine de ellerinize kollarınıza sağlık diyorum. Arkadaşlar izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Başka bir şeyde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize çok dikkat edin. Hepinizi çok seviyorum. Her gün de videolarımız gelecektir. Bundan haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Ee, videoyu beğenin, like atın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Şimdi videoyu bitirmeden liderlik tablosuna bakınca sıralı olarak ben yine de bir yıldızdayım. Sokak olarak galiba yokum. Başarı listesinde yedi bin dört yüz puana ulaşmışız arkadaşlar. Sağ altta gördüğünüz gibi. Şu anda e, zaten biraz daha çalışmaya devam ediyoruz. Zaten sadece videoda kasıyorum. Normalde oynamıyorum arkadaşlar fazla. Burada zafer puanı sadece on bir tane zafer almışım. Kahramanlar, karizma falan var arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şöyle seviyem de bu arkadaşlar. Yani kendi seviyem şu anda bu. Ee, on birinci seviyedeyim. Türk şeyiyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. İzlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Eğer video beğendiyseniz like atıp abone olmayı kesinlikle unutmayın. Kendinize çok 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 iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Bay bay. Görüşmek üzere.